Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni gelen Cyber Week'teki silahlar kısmı eklendi biliyorsunuz. Bunlarla alakalı bazıları hani short videolar atanlar olmuş, bedavaya açabiliyorsunuz diye bu konuya size açıklık getireceğim. Nasıl olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Umarım video sizin için yararlı olur. Açmadan önce hani bunları da görmüş olursunuz. Belki açarsınız, belki açmazsınız. Bu size kalmış arkadaşlar. Çünkü bazıları işte tamamen bedava diyebiliyor. Öyle bir durum yani gözükmüyor. Ama nasıl olduğunu da anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar kanalda Victor serisi devam ediyor. Akşam yine bir tane daha gelecek. Short kısmından izleyebilirsiniz. Ayrıca diğer videolarımızda bu şekilde bildirim gelmediyse kanala girip videolar kısmından izleyebilirsiniz. Şimdi bazıları şunu paylaşmış. Buraya geliyorsunuz abi. Ben şu sandığımı bir alayım abi. 6 tane varmış. Maksimum yapıştır. Tamam. Şuraya geldiniz. Burada neler var abi? Silahlar var. İlk başta şuraya anlatayım. Burada 10 kez çek kısmı var. 1 kez çek kısmı var. Bunun içinde ne var abi? Buradaki ödüller var. Setler var. İşte ne bileyim siber kart falan var. Bunlar var. Bunlar çıkıyor sadece. Peki siber kartı, silahları nasıl açacağız? Siber kart çıkarsa siber kartta şu geliştirebilir silah sandığını alabiliyorsunuz. Onun içinde de diğer silahların hepsi var arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz abi? Ondan sonra da buradan istediğiniz silahı seçebiliyorsunuz. İsterseniz şu puanları alabilirsiniz. Şuradaki siber puanları var, paraları var. Çıkartamazsanız kartı buradan da biriktirdiyseniz satın alabilirsiniz arkadaşlar diğer setleri de. Şimdi şunu söylüyorlar. Ben hemen göstereyim. İşte burada görevler var. 10 UC indirimi. İşte puanlar var. 500 siber puan, 1800 siber puan, 1200. Burada herkes işte şey açabilecek. Tekli açabilecek. Öyle bir durum gözükmüyor arkadaşlar. Buradan dikkat okursanız çeşitli etkinliklerden siber hafta kuponu 60 UC indirim kazanmak için 100 UC harca ve süresi dolduktan sonra silinir diyor. Şimdi buradaki kısım arkadaşlar şuradan işte görev yaparak alabilirsiniz deniyor. Evet, belli bir şekilde alabiliyorsunuz ama bunu 60 UC'de bildiğim kadarıyla kullanılmıyor. Şimdi bir daha göstereceğim şuradan. Bak buraya tıklıyorum. 60 UC çıkmıyor abi. Ama buraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 60 UC kuponu burada. Bir kere daha 10'la açayım ben. Hemen şunu göstermek istiyorum.
Tamam diyoruz. Bak şunu alalım şuradan. Burası ne oldu abi? Şurada bir ilerleme var mı? 1095 değil mi? Burası da 1095. Tamam. Bir tane daha açalım. İndirimimiz yok. Bak cyber şeyi çıkarttım. Çok iyi oldu. Bu mükemmel oldu. Üçüncü onlu da çıktı. Tamamdır. Bak şimdi abi. Şuraya gel. Beşli indirim kartı aldım. Gördüğünüz gibi burada gözükmüyor. Buraya geliyorsunuz. Burada gözüküyor. Yani şu indirim kartlarını arkadaşlar yani 60 UC tekli açmada kullanamıyorsunuz. Hani öyle videolar görürseniz inanmayın abi. Şimdi bak. Biz ne yaptık abi? Bir tane çıkarttık mı? Buraya geleceğiz. Şöyle bir sandığımızı alacağız. Al diyeceğiz. Aldık mı abi? Çok güzel. Kapatıyoruz. Tamam diyelim. Şimdi bu sandığa geliyoruz abi. Şuradan şunları da alalım, onlu. Açalım. Burası da sürekli açtıkça birikiyor. Bak toplamda kaç kere açtım ben? Bir saniye onu görmek istiyorum. Toplamda 31 kere açmışım. Yani bir tekli açtım günün ilkine, bir de onlu açtım 3 kere. Buraya gelelim. Sandığımız burada abi. Kullan diyelim. Buradan da silahımızı seçelim abi. SCAR-L'yi alacağım. M24 bunlar falan değil ama bu SCAR-L benim için önemli. Çünkü bende yoktu. Şöyle yapıştırırsak. Gördüğünüz gibi yani bayağı bir uyguna geldi sanki gibi geliyor bana SCAR-L. Siz çıkarttınız mı? Kaçta çıkarttınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Scarlet'imizi aldık abi. Seçme olayı da iyi olmuş. Hani ben başta belki seçme olayı yapmazlar diye düşünüyordum. Tamamdır. Mis. Burada bir de sandığımız vardı. Nerede o? Bunları da açalım. Buradan bir türlü şey çıkaramadım ha. Tamamdır. Yani bana göre yani burada alabileceğim başka bir silah yok. Yani siz buradan hangisini almayı düşünüyorsunuz? Ben Scarlet'ydi benim düşüncem. Onu da normalde çok şanssızımdır ama <laughs> iyi çıkarttım yani. 3 onlu bir tekli de. Buradan da bunu alabiliyoruz. Evet, bunun gitmesine de arkadaşlar aralığın 5'inde gidecek. Zaten aralığın 5'inde de ne geliyor? Porsche geliyor.
Toplamda ne yapmış oluyor? Bir ortalama 1500-1600 UC'ye yükseltilebilir Scarlet'i almış oldum. Bence iyi yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu genel manada buydu. Burada ekstra Cyber Week ile alakalı bazıları şey demiş ha. Zaten bugün görmüşsünüzdür de dün filan <laughs> yazmışlar işte ne o buz diyarı filan gelecek Cyber Week'e diye, öyle bir şey yok. Buz diyarı ile alakalı arkadaşlar kanalda zaten ayrıntılı video atmıştım. Yani bir ihtimal buz diyarı ile alakalı şey gelme ihtimali var. Çark gelme ihtimali var. Zaten şurada geçen göstermiştim şu kısmı. Hani hangi silahlar oyun içinde gözüküyor şurada zaten tıkladığınızda. İşte bu silahlar geldi. İşte zaten Uzi de gelecek. Uzi neyle gelecek? Yeni gelecek olan nihai set var. Buz bir seti var. Onda da Kar 98 gelecek nihai arkadaş. Nihai olarak, silah olarak. Onunla beraber geri dönenlerde de Uzi gözüküyor normal şartlarda. Ama diğer buz silahları yani hepsi mi olur, sadece M4 mü olur bilmiyorum ama herhangi bir Aralık ayında çarkta gelme ihtimali konuşuluyor. Siz hangisinin gelmesini isterdiniz? Yorumlara onu da yazarsınız. İlk defa bu kadar avantajlı bir <laughs> alışveriş yaptım. Şaşkınım şahsen. Normalde bir 10-15 kere açarım diye düşünüyordum ama benim için çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu kısa ve öz bir şekilde Cyber Week'teki buradaki sandığı nasıl açarsınız? Oradaki şeyler ne işe yarıyor? Bedavaya açılıyor mu? Bununla alakalı gördüğünüz videolarla ilgili ufaktan hem size bir bilgi verdim hem uyarı yaptım hem de artık görmüş oldunuz. İsterseniz açarsınız, isterseniz açmazsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.